Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle gördüğünüz gibi kalpli, şirin şirin kurabiyeler yapacağız. Hem de yapımı oldukça basit. Güzel bir video olacak. Hemen yapımına başlıyoruz. Evet, öncelikle kurabiyemizin hamurunu yapmaya başlıyoruz. Bunun için böyle gördüğünüz gibi oda sıcaklığında tereyağımız var. Hemen üzerine bir yumurta. Güzelce önce bir bunları karıştırıyoruz. Bu arada tereyağını kesinlikle oda sıcaklığında bekletin ve hatta e, atıyorum yapmadan bir gün önce dolaptan çıkarıp oda sıcaklığında bekletin. Hemen ardından toz şekeri de ekliyorum ve vanilya ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Son olarak üzerine un ve kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu bir çay kaşığı ekliyorum. Unu da azar azar ekleyin. Tekrardan karıştırıyoruz. Oldukça basit bir kurabiye ve masrafsız. Çok az malzeme giriyor. Şimdi güzelce yoğurduk. Bakın istediğimiz kıvama geldi. Ve yapmaya başlıyoruz. Bunun için tezgahın üzerine böyle yağlı kağıt seriyorum. Üzerine hamurumuzu koyuyoruz ve tekrardan yağlı kağıt seriyoruz. Hamuru ortasına alacak şekilde ve böyle bu şekilde açıyoruz. Okla ve merdane yardımıyla. Böyle daha kolay açılıyor. Evet, hamuru açtık. Hamuru e, çok ince olmasın ki kırılmasın. Öyle çok kalın da olmasın. Normal kalınlıkta açtıktan sonra böyle gördüğünüz gibi kalpli e, kurabiye kalıbını basıyorum. Bu kalıpları e, ucuzluk yerlerinde kolaylıkla bulabilirsiniz. Her yerde var. Elinizde farklı şekiller varsa onlarla da yapabilirsiniz. Sonrasında bu etrafındaki fazla hamurları da e, alıyorum. Tekrardan e, hamur kabını alıyorum. Ve böyle gördüğünüz gibi ince çubuklarımız var. Bu çubukları kalbin e, alt kısmından geçiriyoruz dikkatli bir şekilde. E, bu çubukları da e, marketlerden, ucuzluk yerlerinden ve e, kasaplardan kolaylıkla bulabilirsiniz. Fiyatı da çok uygun zaten.
Dediğim gibi böyle e, çubukların sivri kısımlarını kalbin e, sivri kısmından, yani alt kısmından geçiriyoruz. Ama dikkatli bir şekilde geçirin dediğim gibi. Sonrasında yağlı kağıt serilmiş tepsimize diziyoruz. Bir ters bir düz olacak şekilde. Yapımı oldukça basit ve e, çok şirin duruyor gerçekten. Şık da duruyor. Yani mutlaka bence yapın. Hepsine aynı şekilde devam ediyoruz ve şimdi bunu fırına pişirmeye veriyorum pembeleşinceye kadar. Evet, bakın hafif üzeri kızardı. Ee, şunu da söyleyeyim, kesinlikle çok fazla kızartmayın. Böyle açık renkte olması gerekiyor. Ve ilk sıcaklığını atmasını bekleyin kurabiyelerin. Sonrasında yağlı kağıttan kaldırın ki kurabiyeler kırılmasın. Böyle gördüğünüz gibi de pudra şekeri var pembe. Kurabiyeler ilk sıcaklığını attıktan sonra pudra şekerini dökün ki e, pudra şekeri erimesin. Bu da püf noktasıdır. Bu arada e, bu pembe do-, Doktor Oetker, e, pardon dilim sürçtü. E, bu Doktor Oetker'in pembe pudra şekerini eğer bulamıyorsanız e, klasik beyaz pudra şekerini de kullanabilirsiniz. O da çok şık duruyor gerçekten. Yani elinizde hangisi varsa, hangisini buluyorsanız onu kullanın. Şimdi hepsini güzelce böyle pudra şekerine buluyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. İsterseniz farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz bu arada. Böyle çikolatalarla, işte artık aklınıza ne gelirse. Evet, tüm e, kurabiyeleri pudra şekeriyle süsledim. Ve servise hazır hale geldi. Gerçekten çok şirin ve çok güzel gözüküyorlar bence. Dediğim gibi mutlaka deneyin bence. Hem çok pratik hem çok güzel gözüküyor. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Şöyle de göstereyim.
Bakın. Ve eğer buraya kadar beni izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir emoji dahi olsa yorum kısmına bırakırsanız eğer beni çok mutlu edersiniz. Daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Ve eğer kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.